Evet, Türkiye'nin kuzeydoğu ve güneybatı koordinatları hangisine doğru olarak verilmiştir diyor. K P S S'de birkaç kere Türkiye'nin koordinatları ile ilgili soru geldi arkadaşlar. Şöyle yapalım mı? Neydi? yirmi altı doğu. Ne diyor? kırk beş doğu. Bakın şimdi boylamları önce yazdığıma göre değil mi? Kuzeydoğu'yu istemiş benden. Bir de güneybatıyı istemiş. Bir bakalım mı? Kuzeydoğu. Kuzeydoğu dediğine göre şimdi kuzeyde olacak ve doğuda olacak. Şunu seçeyim mi? Doğu dediği için kuzeydoğuda hangi boylamı almalıyım? Doğu dediği için yani en doğudaki kırk beş doğu boylamını aldım. Peki güneybatı diye vermiş. Batıyı verdiğine göre yani Türkiye'nin bakın kırk beş doğu doğudaki, yirmi altı doğu ülkemizin batısındaki meridyen. O zaman batıda yer alan meridyen bir bakalım şimdi. Batıda yer alan meridyenimiz yirmi altı doğu ise bakın Edirne gitsin, yirmi altı doğu yazılı değil. Denizli gitsin, D şıkkına bakalım mı? Şurada bakın kırk iki yazılı otuz altı olmadı. kırk beş otuz altı olmadı. Ne yazıyor? yirmi altı doğu, yirmi altı doğu. Kalsın güneybatı için. Güney batı bu köşem. Kuzey doğu bu köşem. Şimdi burası neydi? otuz altı kuzey, kırk iki kuzey. Beraber bir bakalım. Şimdi ne yaptığımı önce söyleyeyim size. Güneybatı köşemizden bahsediyor. Bakın güneybatı. Tamam mı? Sondan başlama huyum var ya benim. Ben de bizim batı meridyenimizi buldum. Ülkemizin batısı nerede? yirmi altı doğu, yirmi altı doğu oturdu, oturuyor. A ve B şıklarını seçtim. Şimdi gelelim kuzeydoğuya. Kuzeydoğu'da. Kuzeyden bana ne? Şimdi ona bakmıyorum. En doğudaki meridyenimiz kırk beş doğu olduğu için bakıyorum. Bakar mısınız? A'da da kırk beş doğu var, B'de de kırk beş doğu var. Hmm, boylamlarla bir şey ayırt etmemi istemiyor demek ki. Peki devam edelim. Kuzey ve güney durumuna baktığımızda ülkemizin en kuzeyinde oturan meridyen kırk iki e, paralel, özür dilerim kırk iki kuzey. kırk iki kuzeyi seçiyorum. Bakın A şıkkında var, B'de yok. Görüyor muyuz? Güneyde oturan enlemimiz ise kaç? otuz altı kuzey. Bakın burası otuz altı kuzey. Ya ben bu anlatımı hiç beğenmedim. Niye ben böyle güzel anlatamadım? Bir daha, bir daha anlatmak istiyorum. İçime sinsin. Şimdi diyorum ki arkadaşlar, Kuzeydoğu denilen yer burası. Tamam. Kuzeydoğu'daki boylamım, Kuzeydoğu'daki boylamım kırk beş doğu. Doğu dediğim doğu kelimemin karşılığı kırk beş doğu. Kuzey ifademin karşılığı ise kırk iki kuzey. Demek ki bu köşedeki koordinatım ahanda bu.
Şimdi güneybatıyı istemiş. Güneyde oturan paralelimiz bizim kaç? Buradan biliyoruz. Güneyde en güney paralelimiz otuz altı kuzey. O zaman diyorum ki burası otuz altı kuzey. Peki batı dediği için batımızda oturan meridyen kimdi? Burası kaçtı? yirmi altı doğu. Bakın meridyen böyle ya, burası da yirmi altı doğudur. O zaman bu köşeyi istiyor. Bu benim güneybatı. Bu ise benim kuzey doğu koordinatım. Umarım bu ikinci seferde anlatabilmişimdir. Bu benim içime sindi. Evet. Cevabımız o nedenle ne olacak? A şıkkı olacak diyoruz. Evet. Gerçek ve indirgenmiş sıcaklıkları vermiş beş ayrı bölgenin merkezini. Diyor ki bu merkezlerden hangisi Doğu Anadolu'da yer alır? Farkını alacağız. Şimdi bakın gerçek sıcaklık şuydu dağın tepesinde ki sıcaklık, indirgenmiş de deniz seviyesindeki. Farkı alırsam on derecelik fark var. Fark alırsam on beş derece. Fark alırsam yirmi yedi derece. Fark alırsam ooo, kırk derece. Fark alırsam yirmi sekiz derece. En yüksek bölgem Doğu Anadolu olduğuna göre gerçek ve indirgenmiş sıcaklık farkı da en çok olan dört numaralı yer Doğu Anadolu'da oturuyor deriz arkadaşlar. Bu oklarla yetmiş kilometre yol aldığımızda en büyük yağış farklı nerede görülür diyor. Bakın şöyle Toroslarımız var. Şöyle Karadeniz dağlarımız var. Ege'de zaten içeriye doğru gider. Marmara'da bir cacık yok yükselti anlamında o kesimde en azından. En yüksek kıyılı bölüm Doğu Karadeniz'de üç bin dokuz yüz küsür metre ile Kaçkarlardır. O yüzden buradaki dağların kıyıdaki miktarı denize dönük olan tarafında iki bin küsür milimetre yağış varken yetmiş kilometre içeriye vardığımda ulaştığım Çoruh Kelkit Vadisi dediğim yerde üç yüz milimetre yağış farkı var. Yani yedi kat yağış farkı var. Yani en büyük fark nerededir? Bir numaralı yerdedir diyoruz. Doğu Anadolu bölgesi enlem nedeniyle neden? Bakalım Türkiye haritasına. Doğu Anadolu bölgemiz şöyle. Kuzey-güney doğrultusu en geniş bölge. İçinden en çok enlem Doğu Anadolu bölgesinin geçiyordu. Karadeniz ise doğu-batı genişliği en çok bölge. İçinden en çok boylam Karadeniz bölgesinde geçiyordu. O nedenle buradaki sıcaklık farkının en çok olmasının sebebi enlemken, yerel saat farkının en çok olmasının nedeni ise boylamdır. Bu soru klasik bir e, aslında yaprak test sorusu. Neden bu kadar kolay soru deneme sınavında geldi hocam? Çünkü her sene bir iki tane herkes çözsün diye sorulan herhangi bir yaprak test sorusu karşımıza getiriyorlar. O nedenle bu soruyu getirdim. Cevap Bursa olacak. Evet, Türkiye'de seracılığın daha çok güney kıyılarda yapılmasında neler etkili olmuştur? Güneşli gün sayısı çok önemli. Niye biliyor musunuz? Bakın önce bir seçeyim ben. İçinde dört olanları seçtim. Şimdi bakın. Şimdi bir niye yeterli değil? Kış sıcaklığının sıfır derecenin üzerinde olduğu yerleri göstereyim mi size? Bütün kıyılarımız Bütün kıyılarımız da böyledir. Kış sıcaklığı sıfır derecenin üzerindedir. Peki o zaman niye Akdeniz bölgesinde, Ege'de seracılık var da Karadeniz kıyılarında yok? E, sebep her zaman yağışlı. Bulutlu gün sayısı fazla. E, seranın içindeki domates güneşi görmezse nasıl kızaracak? Bunu daha önce de söylemiştim ben. O nedenle güneşli gün sayısının çok olması önemli. O yüzden dördü ne yapıyorum? Seçtim. A mı D mi? Yağış rejimi. Şimdi yağış rejimi bir bakalım. Yağış rejimi düzenliyse işte seracılık olur, düzensizse olmaz diye bir şey yok. Neden? E, karasal iklimin de yağış rejimi düzensiz ama orada seracılık yok. Akdeniz'in de yağış rejimi düzensiz ama var. O yüzden üçlü olan şıkkı atıyorum. Doğal bitki örtüsü hiçbir e, durumun sebebi değil sonucudur demiştim. O nedenle ikili olan şıkkım da gider. Kış sıcaklığının sıfır derecenin üzerinde olması son derece önemli bir durum. O nedenle cevabımız A'dır diyoruz. Evet. Şöyle bir şey yapmak istiyorum. Fizyolojik nüfus yoğunluğu eşittir. Şimdi bakın. Toplam nüfus bölü tarım alanı. Şimdi şöyle bir şey göstermek istiyorum size. Aritmetik nüfus yoğunluğu, fizyolojik nüfus yoğunluğu, nüfus yoğunluğu, bir de tarımsal nüfus yoğunluğum var. Aritmetiği yazalım mı? Şöyle bölmek istiyorum bakın. Aritmetikte toplam nüfus bölü toplam ney? Alan. Gel buraya. Tarımsalı yazayım mı? Tarım nüfusu bölü tarım alanı. Bak. Toplam nüfus, toplam alan. Tarım nüfusu, tarım alanı. Fizyolojikte çekiyorum kesir çizgimi. Ne alıyorum? Bütün nüfusu. Ne yapıyorum? Tarlalara, tarım alanına ben hep tarla derim. Tarlaya bölüyorum. Neye bölüyorum? Tarla alanına bölüyorum. Tamam mıyız? Bak bu böyle kalıcı bir şey olsun. Şimdi diyor ki nerede fizyolojik nüfus yoğunluğu en çoktur? Bir defa bütün nüfusu tarlaya mı böleceğim? Evet. Bir daha bütün nüfusu tarlaya mı böleceğim? Evet. Şimdi ben size bir soru sorayım. Bu beş yer içerisinde kim en çok nüfuslu yerdir? İstanbul değil mi? Güzel. İstanbul'un bulunduğu yerde tarım alanı az mıdır? İstanbul il sınırları içinde azdır. Örnekse onun Çatalca diye bir ilçesi var. Şimdi ben on üç on dört milyon şey, şey nüfuslu bir şehri alıyorum, düdük kadar tarlalara bölüyorum. Ve kilometre kareye dört bin kişiden fazla insan düşer arkadaşlar. O nedenle cevabımız, bakalım şöyle cevabımıza ne olacak? Yalnız bir olacak. Yalnız bir. iki hiç olmaz, tarım alanı geniş. üçte tarım alanı geniş. beşin ve dördün nüfusu İstanbul kadar çok değil. O nedenle cevabımız yalnız bir olacak. Fizyolojik nüfus yoğunluğu bakın nasıl çok çıkar? Tarlan azsa. Tarlayı ne daraltır? Dağlık alan varsa dardır tarlan veya sanayi bölgesiysen tarlalarına fabrikalar kurmuşsan İstanbul'da Marmara'da olduğu gibi ne olur? Tarlan fabrikalar yüzünden daralınca nüfusun da çok, göç alan bir yersin, fizyolojik nüfus yoğunluğun çok çıkar diyoruz. İnşallah böyle bir soru sınavda gelir de bol bol havada atarım.
Evet, aşağıdaki ova ve tarım ürünü eşleştirmelerinden hangisi yanlıştır diyor. Bakalım. Ergene Ovası Trakya'da Marmara bölgesinde pirinç, Ergene ve Meriç'in tabanlı vadilerinde yetiştiriliyordu. Doğal ekim koşullarımıza uymasa da en çok pirincin yetiştirildiği yer Ergene Ovası'dır. A şıkkı doğru. Adapazarı Karadeniz bölgesinden sonra ikinci en çok fındık ekilen yerdir. yüzde doksana yakınını Karadeniz bölgesi verir fındığın. Geri kalan kısmında Marmara bölgesinde Adapazarı, diğer adıyla Sakarya Ovası verir. Doğru. Bafra ee, da Orta Karadeniz bölümünde yer alan Bafra Deltası'nda tütün ekimimiz vardır. Orta Karadeniz en az yağışlı bölüm olduğu için tütün ekilebiliyor. Kanıtı da Samsun ve Tokat'taki sigara fabrikalarımız. Konya zaten bir tahıl ambarıdır, arpa var ama Harran'da yani Güneydoğu'da şeker pancarı olmaz. Çok yüksek sıcaklıktan zarar gördüğü için arkadaşlar. Evet, akım bir akarsuyun yatağından bir saniyede geçen su idi. Bir saniyede geçen su. Bir saniyede geçen suyu şöyle e, dikkat edin, bakın bu grafikte bir farklılık var. Normalde Ocak Şubat diye başlarsın ama Ekim Kasım diye başladım ben. Niye? Pisliğine öyle başladım işte. Ekim, Kasım, Aralık, Ocak, Şubat, Mart, Nisan diye bütün ayları ne yapmışım vermişim bir yıl içindeki. Bana her aya ait akımı e, gösterecek bir sütunlar oluşturmuşum ben. Bana de, denmez, ben oluşturdum denir. Şimdi bakalım biz burada işte Ocak'ta, Mart'ta, Nisan'da ne kadar, saniyede ne kadar metreküp su aktığını görüyoruz zaten. Bundan neye ulaşamam? Taşıdığı yük miktarına ulaşamam. Niye? Bana saniyede geçen suyu göstermiş. Ben buraya bakıp da mesela Ocak'ta şu kadar ton yük taşımış, İşte Aralık'ta da bu kadar ton alüvyal taşımış diyebilir miyim? Diyemem. O yüzden içinde dört olmayan şıkları zaten attığımızda cevap da çıkmış oluyor. üçe bakalım. Havzanın genişliği çocuklar yer şekline bağlıdır. Yani düz bir yerde havzan böyle geniş geniş olurken dağın olduğu bir yerde bu akarsu böyle aynı şekilde de akmaya kalksa genişleyemez. Bakın genişleyemez. Neden? Yer şekilleri buna izin vermez. O yüzden cevabımız üç ve dört olacak. Edirne olacak diyoruz. Yaklaşık aynı enlemlerde yer alan diğer ülkelerle kıyaslandığında Türkiye'nin birçok ülkeye göre daha çok yağış almasının nedeni ne olacak? Yükselti arttıkça yağış artmıyor muydu arkadaşlar? Sebebi ne olacak? Yükselti. Yarımada olması. E, İtalya'da bir yarımada, Yunanistan'da bir yarımada. Çözülebilen kayaçların yaygın olması. E, es, bugünkü Hırvatistan, eski Yugoslavya'da da karstik alanlar var. Tarım ürünlerinin çeşitli olması. Yunanistan'da da tarım ürünleri çeşitli. Farklı toprak tipleri, zaten iklim çeşidi olursa tarım ve toprak tipin artar ama diğerlerinden daha çok yağış almamızın sebebi diğer yerlere göre daha fazla yüksekte oturmamızdır. Cevap Ceyhan'dır diyoruz.
Evet, önemli olduğunu düşündüğüm bir başka soru. Hangisi ülkemizdeki akarsuların çok alüvyon taşıdığının? Bakın bir şey söyleyeceğim. Şöyle bir dağ. Dağdan aşağı inen bir akarsuyum olsun şöyle. Şimdi geldi, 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 geldi. Diyelim burası da böyle deniz. Denize dökülüyor bu akarsu. Şimdi buradan inerken bir sürü taşı toprağı alır, alır, alır. Hop denize getirir. O zaman su toplama havzasında erozyon gerçekleşiyorsa, yani taşınma oluyorsa biz burada yani çok alüvyon taşıdığına kanıt gösterebiliriz değil mi? Yani suyu topladığı alanda bak, suyu topladığı şu alanda çok malzeme gelip denize yığılmışsa, örnek veriyorum, o zaman deriz ki bu alüvyon nereden geldi? Bir yerlerden getirdi. O zaman o bayağı alüvyon taşıyor deriz. Akarsu birikim şekillerinin oluşması. Mesela bakın birikinti konisi neydi? Böyle geliyordu. Tak şurada dağın eteğini biriktiriyordu. E, koskoca bir ova oluşmuş. Bu da bir kanıttır. Eski limanların bugün denizle bağlantısının kesilmiş olması en güzel örnekleri Efes ve Milet nehirleridir. Bazı akarsular taşarken bazılarının taşımaması. Bakın bu yer şekliyle ilgilidir. Yani şöyle bir yerde akan akarsuyun suyuna su kattığımızda lank diye taşıverir. Tamam mı? Ama böyle bir vadideki akarsuyum kar eridi diyelim. Akımı yükselince suyu artar. Azalınca suyu çekilir ama dağı aşıp taşmayacaktır değil mi? O, o zaman oranın yer şekliyle ilgili bir durumdur. O nedenle cevap Denizli'dir. Kıyı ovaları zaten deltadır E şıkkındaki diyoruz. Evet, gayet kötü niyetli hazırladığım bir soru. Ee, kötü niyetli sorular da olabiliyor sınavda. Şimdi bu soruya bir bakalım. Bölge içi göç yönü nerede yanlış gösterilmiştir? Aa hocam dördünde oklar batıya doğru gidiyor, birinde de doğuya doğru gidiyor. Beşe atlayın istedim. Yani canım öyle istedi. Niye? Bana hiç kimse kızmasın. Sınavda da öyle atlayın isteyerek sordukları bir kamyon soru var. Bakalım mı? Doğu Anadolu bölgesinde Hakkari'nin olduğu yer en geri kalmış yerdir. Şöyle Malatya'ya, Elazığ'a, Bingöl'e doğru göç hareketi olur. Şimdi iki numaralı yer böyle işte e, Kırşehir'in, Yozgat'ın olduğu, şey Çorum'un, Çankırı'nın olduğu yerler. Oradan şöyle Eskişehir'e, Ankara'ya doğru bir göç hareketi İç Anadolu bölgesinde gerçekleşebilir. Ege bölgesine bakalım. Ege'de örneğin Afyon, Uşak, bu üç numaralı yer Uşak civarından İzmir'e göç hareketi olabilir. Daha gelişmiş yere doğru. beş numaralı yer mesela burası bizim Dereköy sınır kapımız ya da işte Trakya'nın artık sınırdaki yerleri. İstanbul'a göç hareketi olur mu? Olur tabii ama gel bakayım buraya. Akdeniz'de soldaki, doğudaki, özür batıdaki bölümüm Antalya, doğudaki bölüm Adana bölümü. Şimdi Adana bölümü Antalya bölümünden daha çok gelişmiştir çocuklar. O nedenle göç hareketi olacaksa bölge içinde Antalya'dan Adana'daki tarım alanlarında tarım işçisi olarak göç olabilir. Çünkü Antalya'da bölge, bölge nüfusunun yüzde otuzu, Adana'da bölge nüfusunun yüzde yetmişi yaşıyor. Ne kadar dengesiz bir nüfus hareketi var. Dolayısıyla yanlış olan ne olacak? dört numaralı okumuz. Çok kötü kalpliyim değil mi? Öyle düşünüyorsunuz değil mi? Ama sınavda çıkarsa da çok teşekkür edeceksiniz. Ne haber?
Cevap ne olacak? dört olacak. Evet. Kötüyüm ben, kötüyüm, kötüyüm, kötüyüm. Şimdi e, ev yapımında ne kullanırız? Karadeniz'de ahşap kullanırız. D kalsın. C gitsin. Bursa gitsin. iki numaralı yer diyelim bilemedin. üç numaralı yer Akdeniz bölgesi. Bunu öğrenin diye getirdim. Karstik alan, kireç taşları çoktur. O yüzden taştan evler yapılır ve üstü düz olan bazı evlerde de sebze meyve kuruturlar arkadaşlar. iki numaralı yeri hep böyle öğrenci İç Anadolu'da kerpiç var zannediyor. Yani gözünüz önce İç Anadolu'da bir nokta aramış olabilir ama dikkat, Doğu Anadolu'da da kerpiç ev var. Bunu görün istedim. O nedenle cevabımız bir ahşap, iki kerpiç, üç ne olacak? Taş ev. Karstik yapıdan dolayı cevap Denizli. Evet. Yanlış eşleştirilen e, madeni sormuş. Bir bakalım S'ler ne kadar baskın görüyor musunuz? Bilerek mi yaptım ne? Afşin Elbistanlı, Tunç Bilekli, Seyit Ömer Soma'da yatıyor. Linyit ve linyit çıkarılan termik sant-, linyit çıkarılan yerler ve linyitlerin olduğu termik santrallerde. O zaman Soma'da ve Seyit Ömer'de bakın Afşin Elbistan, Tunç Bilek, Seyit Ömer, Soma yatan. Afşin Elbistan, Tunç Bilek, Seyit Ömer, Soma'da yatıyor. Soma, Seyit Ömer, linyit çıkarılıyor. Ahanda gördük. E şıkkı gider. Bunda zaten nasıl Keçiborlu, kükürtlü, kim kükürtlü? Keçiborlu diye öğrenmiştik E şıkkını. Peki Seydişehir'de ne vardı? Boksit, boksit Sami. Nasıl öğrenmiştik? Seydişehir, Akseki, Milas, İslahiye. Doğru. Sarayönü Ödemiş Karaburun. Civayı söküyorduk bak, sök akrostişiyle. Sarayönü Ödemiş Karaburun. Civa Sarayönü'nde, Konya Sarayönü'nde var. Susurluk, Mustafa Kemal Paşa, Seyit Gazi'de ne vardı? Bor. Bu da doğru, cevabımız Edirne olacak diyoruz. Haritada numaralanmış merkezlerin hangisinde soya fasulyesi ve mısır fabrikaları yer alır? Arkadaşlar dikkat edelim. Soya fasulyesi ve mısırın doğal ekim alanı Kıyı Karadeniz'dir. Kıyı Karadeniz'de özellikle bir numara vermedim ben. Ee, burada yani çok basit bir tuzak olacaktı ve herkes biliyor artık. Kıyı Karadeniz'de doğal ortam var ama fabrikaların olduğu yer Çukurova, Adana'nın olduğu yerdir. Burada mısırın ve soya fasulyesinin kesinlikle doğal ortamı yok. Akarsu boyları, özür diliyorum, kesinlikle doğal ortamı yok. Çukurova bu iki ürünün neyini sağlıyor? Zengin bir tarım bölgesi olduğu için su imkanlarını sağlamaktadır. Dikkat ederseniz mısır özü yağlarını alırken bir arkasına bakın, arkasında Adana yazısını sık sık denk geleceğinizi de fark edeceksiniz. Cevap bir numaralı yer aldığı A şıkkı olacak diyoruz. Evet, bir kallavi soru daha. Orta Karadeniz, en gelişmiş kenti Samsun, bölgenin en gelişmiş bölümü. Adana bölümü burası yine Akdeniz bölgesinin en gelişmiş bölümü. Nesi ortak değildir? Nesi ne demiş arkadaşlar? Ortak Değildir. Bir bakalım. Dağlar kıyı gerisine çekildiğinden kıyı ovaları oluşmuştur. Doğru değil mi? Çarşamba Bafra deltaları Orta Karadeniz'de. Akdeniz bölgesinde de Seyhan ve Ceyhan'ın oluşturduğu ne var arkadaşlar? Ne var? Çukurova deltamız var. Hidroelektrik santraller vardır. Evet, Ceyhan'da Aslantaş Barajı, işte Yeşilırmak'ta Hasan Uğurlu, Suat Uğurlu barajları var. Şimdi şöyle yapıyorum. A doğru, B de doğru. Bulundukları bölümün en, bölgenin en gelişmiş bölümleridir. Doğru. İç kesimlerle demiryolu bağlantısı hatırlayalım. Mersin ve İskenderun limanlarının Adana'ya demiryolu bağlantısı vardı. Samsun'un da iç kesimleri vardı. Bu da doğru bir ifade. Bulunduğu bölgelerin tarımsal nüfus yoğunluğunun dıt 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 en çok olduğu olmaz. Tarımsal nüfus yoğunluğu bakın Hakkari'de çoktur. Niye? Tarım alanı az. Doğu Karadeniz'de çoktur. Neden? Tarım alanı az. Bütün nüfusu tarlaya bölüyorum. E, tarım alanım az ise yoğunluğum çok olur. Şöyle düşünün, on kişiyi üç metrekarelik bir yere koydum. Sıkışmaz mı bu insanlar? Sıkışır. Peki on kişiyi otuz metrekare bir yere koyarsam otuz metrekarelik bir odada nüfus yoğunluğum daha azdır, değil mi? Ama on kişiyi üç metrekareye koyarsam nüfus yoğunluğum daha çoktur, değil mi? Niye? Alanım dar diye. E, Adana bölümünde ve Samsun'da iki dağlık bölgedeki bu alanda en geniş tarım alanları var diğer bölümlere göre. E, tarım bak bulundukları bölgelerin tarımsal nüfus yoğunluğu en çok olduğu bölüm. Hayır, Doğu Karadeniz'de yoğunluk daha çoktur tarla az diye. Antalya bölümünde daha fazladır bu yoğunluk, tarla alanı az diye. Cevap Edirne olacak diyoruz. Evet, hangisinin hidroelektrik enerji potansiyeli en fazladır? Neredeki akarsu en hızlı akıyor diye soruyor. Çünkü hidroelektrik enerji suyun akış hızından sağlanan enerjidir. Marmara bölgesinde Sakarya ve Susurluk nehirleri en alçak bölgenin akarsuları. Büyük Menderes nerede arkadaşlar? Ege'nin güneyinde, Asi'de Hatay'da. Hadi itiraf edeyim, bu soruda aslında amacım yani Çoruh'un yerini biliyor olmanız değil, bu akarsulara yakın metraj zoom yapmanız sağlamaktı. Bu sorudaki bu fotoğrafın kalıcı olabileceğine inanıyorum çünkü. Asi Nehri'ne, Büyük Menderes'e, Susurluk ve Sakarya ve Çoruh'a bir bakın. Ee, bu sınavların birkaç tanesinde haritadaki görsel hafızanızda kalıcı şeyler yapmaya çalışacağım. Bilinçli hareketlerdir. Hocam bu soru çok kolay değil mi? Evet, ama benim amacım nasıl? Başka. Deneme sınavlarını böyle kötü emellerime de alet ettiğim oluyor arkadaşlar. Cevap Bursa tabii ki. Ama benim amacım burada hadi bakalım Çoruh Nehri'ni bil değil, bu akarsuların hadi bakalım bol bol fotoğrafını çek derdiydi. Aramızda kalsın, kimseye söylemeyin, tamam mı?
Evet, Zonguldak ve Samsun limanlarının ortak özelliği. Bu limanlara son zamanlarda bayağı bir kafayı takmış durumdalar. Dikkat! Orta Karadeniz burası Doğu, Orta, Batı, Samsun burası, Zonguldak burası. Bakın, Karadeniz bölgesinin doğal koşullarına baktığımızda coğrafya sadece Orta Karadeniz'de demiryolu ağı olmasına uygun. Doğu'nun iki tane çok yüksek duvarı, Batı Karadeniz'de Küre, Bolu, Ilgaz, Köroğlu, bak bir, iki, üç duvar, ne kadar çok duvarlar var. Ee, Orta Karadeniz'de dağlar kıyı gerisinde. Ee, Kızılırmak Nehri böyle yarma vadi oluşturduğu için içeriye geçebiliyorsunuz. Orta Karadeniz'de oturan Samsun Limanı bölümün değil bölgenin en gelişmiş limanıdır. Bunu bu yüzden koyalım kenara. Peki Batı Karadeniz'de ne işi var demiryolunun? Hatırla. Divriği Hekimhan Hasan Çelebi'den çıkarttığımız demiri vagonlara yükleyip de enerji kaynağının olduğu, yani taş kömürünün olduğu yere getiriyorduk. Hatırladık mı? Burada çünkü ağır sanayimiz vardı. Demir çelik sanayi, ağır sanayimiz de çok önemlidir. Bir ülkede iki, diğerinde yedi tane demir çelik sanayi varsa ikinci ülke daha gelişmiştir deriz. Bakalım M'den itibaren tarıma dayalı sanayi ürününün ihracatı yapılır. Tarıma dayalı sanayi ürününün ihracatı yapılır. Zonguldak'ta böyle bir şey söylemek mümkün değil. Doğal liman olan e, tek yer kıyı Karadeniz'de Sinop'tur. Şöyle işaretleyeyim, Sinop'un olduğu yer. Hiçbir cacık olmuyor. Neden? Arkası çok dağlık. Hinterland'da geniş alan Samsun'dur. Geniş olan, en geniş liman Samsun. Zonguldak değil. Madene dayalı sanayi birinci ekonomik faaliyet denilen yer Zonguldak'tır. Samsun değil. Demir yoluyla iç bölgelere bağlanır sözü doğru bir ifade. E, cevabımız A şıkkıdır diyoruz. Evet, trekking, rafting. Trekking, yürümek, rafting akarsuda, hızlı akan akarsuda kanonun içinde yapılan bir turizm faaliyeti. Ee, diyor ki söz edilen turizm faaliyetinin en yoğun şekilde yapıldığı söylenebilir diyor. Şimdi Marmara bölgesinde bakın burasını bak bir önceki sorudan biliyoruz. Susurluk Nehri vardı. Güle güle en alçak bölgede akıyor. İki numaralı yer Yeşilırmak. Orta Karadeniz en alçak yerde, bölgenin en alçak yerinde gitti. beş numaralı yer Güneydoğu zaten sade. dört de Çukurova. Güle güle neresi olacak? Çoruh Vadisi'nin olduğu üç numaralı yer. İki soru niye peş peşe geldi bilmem, anlatabiliyor muyum? İki soru, az önceki soruda e, yer adı belirledim. Şimdiki soruda sanki boş haritayı doldurmanızı mı istedim ne? Öyle bir şey yaptım sanki ben. Ya neler yapıyorum görüyor musun? Deneme sınavını böyle, deneme sınavında insan deneme sınavı sorar, sorusu sorar. Böyle sormaz ki. Derdim başka. Anlatabildim mi? Derdim nasılmış? Başkaymış. Haydi bakalım.